Böyle oyunlardan hoşlanmam ben.
Sana niye aşık oldum ben Nadia?
Niye?
Asilsin çünkü. Böyle düşük kadınlarla yarışmazsın.
Beni incitme sakın.
Seni incitirsem gidersin. Gidersen de dönmezsin. Seni kaybetmeye göze alamam.
Ben kedi burcuyum Cem. Gitmeden önce çok fena tırmalarım. Bilmem anlatabildim mi?
Merhaba.
Merhaba. Hoş geldin beyim.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Hanım ana sizi bekliyor. Ay yok, orada değil, odasında.
Elini yüzünü yıkayıp gelecekti.
Ne var be? Niye öyle bakıyorsun bana?
Çiçek Hanım'ı ispiyonlayıp durma hanım anaya.
Allah Allah. Ne diyorsun sen be?
Menüyü mü değiştirdiniz siz?
Evet efendim.
Sarmaşık kavurması da var. Acı ot.
Evet. Acı otu Bodrum'dan getirtiyoruz.
Nasıl bir şey o?
Çok değişik bir şey. Yaseminler'de yemiştim ben bir kere. Annesi yapmıştı.
Sen Yaseminlere gittin mi hiç?
Hmm.
Azra, tırım tırım Yasemin'i aradığımızı biliyorsun da niye söylemiyorsun?
Vallahi bana hiç Yasemin'i arıyorum demediniz Bora Bey.
Evleri nerede?
Hiç hatırlamıyorum.
Azra!
Gerçekten hatırlamıyorum.
Aa, hangisiydi ya, delireceğim. Pardon. Ee, açarlar konutları burası mı?
Beşinci kısım mı?
Hayır, iki.
Burası beşinci kısım. İkinci kısım aşağıda.
Nasıl gideriz oraya?
Siteden çıkın, köprüyü geçince karşınıza tabelası gelecek.
Tamam. Tamam, sağ olun.
Sağ ol.
Beğendin mi gördüklerini? Çiçek okuyacak, Çiçek okula gidecek, kimse karışamaz. Uyan artık Savaş. Çiçeğin derdi okul değil, oynaş. Bu kız senin nikahın altında. Bir gören olsa ne diyeceksin? Millet sen gerdeğe girdin mi girmedin mi bilmez. Koskoca Savaş Baldar'ın nikahlı karısı erkeklerle oynaşıyor derler. Milletin yüzüne nasıl bakarız?
Tabelayı gördün mü?
Gördüm bacım. Açarlar evleri diye yazıyor.
Uyuyor mu?
Uyuyor.
Nerede kaldı bunlar ya?
Annesi aradı mı bir daha?
Yüz kere açmadım ki.
Keşke açsaydınız. Belki vazgeçmiştir kadıncağız. Yavruyu anasından ayırmak günahtır.
Saçma sapan konuşma be. Piç doğurmayı biliyor, bakmayı da bilecek. Anası vicdana geldi diye yetmiş bin dolardan vazgeçemem.
Где вы были?
Мы очень долго искали ваш дом.
А где ребенок? Деньги принесли.
Мы бы сначала хотели увидеть ребенка.
Ребенок в комнате. Покажите деньги.
Мы бы хотели убедиться, что ребенок здоров.
Хорошо.
Bebeği getir. Hadi alın gidin artık bir an önce.
Посмотри, какой он хороший. Назовем его Иваном.
Bu da kim?
Aç kapıyı.
Uzak dur kapıdan. Sakın açma.
Aç kapıyı, oğlum istiyorum, açsana. Aç kapıyı, açsana. Aç kapıyı.
Seni de gebertirim, bebeğini de.
Benim oğlum o, hayır.
Seni hangi erkek görse içi akar.
Ben bir kere kullanılacak bir mal mıyım yani?
Kadın ol da bir kereyle kalmasın.
Şey, ne işin var burada?
Bana bu iyiliği niye yapıyorsun? Çünkü benim Bora'yı dize getirme şansım yok artık. Ama senin var.
Doğuracaksın. Bu soy devam edecek.
Ne bu halin senin?
Annem istedi.
Utanmaz rezil.
Şimdi intikam zamanı yani. Daha başlangıç.
Aşk ve Ceza yepyeni bölümüyle dokuz Şubat Salı akşamı A T V'de. Dizi A T V'de izlenir.